Ayağım dipte 3 kişiyiz. Sport moddayız, doğru mu?
Evet.
Çok güzel kafa kaldırıyor yani. Arkadaşlar Van Nissan Berk'ten herkese selamlar. Bugün yanımızda Nissan Qashqai e-Power var. Nissan Qashqai e-Power biliyorsunuz elektrikli. Fakat bakın Corolla'da çıkıyor. Yan tarafını açmak için Corolla'yı oradan çıkardık. Şimdi Qashqai'yi bulmuşken hemen inceleyelim istedim. Çünkü elektrikli bir model. Elektrikli modeller çok ilgi görmeye başladı artık Türkiye'de. Normal elektrikli modellerden biraz daha değişik. Neden? Bu araçta bir jeneratör var. Bu jeneratöre benzin yakıtı koyuyorsunuz ve size 1018 kilometrelik menzil sunuyor. Yani aracın bataryası sizin jeneratörünüzden, yani aracın jeneratöründen besleniyor. Bu şekilde 1018 kilometreye kadar menzil sunuyor Nissan Qashqai e-Power. Şöyle bir anahtarını göstereyim. Şu şekilde aracı kilitledim. Tekrar açacağım. Açtım, şöyle bir gündüz ledlerimiz var. Şimdi size kaputun altını açtığımda 330 voltluk elektriği göstereceğim. Bize dokunmamamız gerektiğini söylediler. Fakat Nissan Qashqai bunlar için önlem almış bulunmakta. Şimdi size jeneratöre yakıtı koyduğumuz yeri göstereceğim. Normal benzin koyar gibi buradan jeneratöre yakıtınızı koyabiliyorsunuz. Dediğim gibi 1018 kilometreye kadar menzil sunuyor Nissan Qashqai e-Power. Şöyle Nissan Qashqai'nin benzinli modelinden herhangi bir farkı yok tasarım olarak. Tabii ki aynı. Bu da test aracımız. Şimdi eğer uygunluk olursa birazdan test sürüşüne de çıkacağız. Videonun ilerleyen dakikalarında eğer test sürüşüne çıkmışsak demek ki uygunluk vardır. Size de araçtan sürüş hissiyatlarını aktarıyorumdur. Şimdi hemen içine geçeceğim. Size bir içini göstereyim. Şöyle aracın içine geldim. Anahtarımı buraya koydum. Şöyle bir vites topuzuyla karşılaştım. Yine şarj ünitemiz var. Kablosuz şarj ünitemiz. Start stop tuşumuz burada. Şimdi birazdan aracı çalıştıracağım ve sessizliğini göreceksiniz. Şöyle. Evet, şu anda aracı çalıştırdım. Şöyle güzel bir direksiyonu var. Nissan'ın bu direksiyonunu beğeniyorum. Gayet güzel. Şöyle sert ama kalitesiz hissettirmeyen bir direksiyonu var. Yani şu malzeme kalitesiz değil kesinlikle. Şuradaki malzeme yumuşak. Burada bir deri var. Yine buralar şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yumuşak bir malzeme. Şurada bir multimedyamız var. Yine buralar yumuşak. Buralar deri. Oldukça güzel. Yani Qashqai'ye bindiğinizde kalitesiz bir hisle karşılaşmıyorsunuz. Bakın şurada böyle fırçalanmış bir malzeme var. Yine buralar deri, şuralar deri. Oldukça güzel. Şu anda araç çalışıyor. Sıfır sesle.
Şu an mesela jeneratörü çalıştırdım. Araç şu anda bataryamızı şarj ediyor. Şu an ses gelmeye başladı. Sesi dinliyoruz. Bakın enerji akışı sağlanıyor. Şu şekilde. Şu an jeneratörden bataryaya aktarım var. Evet. Aracı kapattım. Şu şekilde bir yine sizi uğurlama efekti veriyor. Şuradan aynamızı tekrar katlayabiliyoruz. Tekrar yine aynı tuşla açabiliyorsunuz. Şöyle burada elektronik park frenimiz, auto hold tuşlarımız var. Burada yine fırçalanmış bir malzemeyle kaplı. Burada üstü deri olan bir kol dayamımız var. Burada iki tane çıkış var. Bir USB, bir Type-C çıkışı. İçinde plastik bir halı var. Şöyle arkasını göstereyim. Araçta cam tavan var. Fakat açılmıyor. Burada da Çeliberk'i görebilirsiniz. Çeliberk'e bize desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bakın. Arkasını gördük. Perdesi, aracın perdesi. Şöyle araca bir güç verelim. Aracın perdesi bu tuşla kapanıyor. Basılı tutmanız gerekiyor. Bakalım. Yok, basılı tutmanız gerekmiyormuş. Bu şekilde kapandı. Tavan malzemesi yumuşak. Yine böyle sert bir mukavva tarzı bir şey yok. Güzel bir malzemeyle kaplanmış bulunuyor. Koltukları bana biraz sert geldi. Hani uzun yolda nasıl bir hissiyat verir bilmiyorum. Ama bana biraz sert geldi. Bu tuş neymiş? Aynalardan gördüğüm kadarıyla aracın her tarafını görebiliyorum. Sanki A sütunu biraz engel olacakmış gibi geliyor sürüşte. Tabii ki dediğim gibi uygunluk bulunursa bu araçla sürüşe de çıkacağım. Çünkü merak edilen güzel bir araç Nissan Qashqai. C-SUV'lara tabii ki de her zaman rakip. Ve Nissan'da bu Qashqai'de farklı bir elektrik sistemi var. Yani o jeneratörle çalışma gerçekten garip bir olay. Araca benzini, yani jeneratörüne benzini koyuyorsunuz ve araç size 1018 kilometreye kadar menzil sunuyor. Bu gerçekten gayet iyi bir olay. Şimdi Nissan Qashqai'yi dış tasarım ve içini size göstermiş bulundum. Birazdan umarım test sürüşüne çıkabiliriz. Arkadaşlar, Nissan Qashqai'nin test sürüşünü yapacağız. E-Power modeli. Sizlere sürüş hissiyatını aktaracağım. Şimdi bayiden Ümit Bey de bize eşlik edecek.
Şu anda aracınız çalışıyor.
Araç şu anda çalışıyor.
Evet.
Şuna basıp N'ye aldık?
En geriye D'dir. En geriye direkt çekebiliyorsun.
Ha, şöyle kademeli, tamam.
Evet. Şu anda araç çıkışa hazırdır.
Tamamdır. Çok sessiz çalışıyor zaten.
Şu an sıfır ses.
Hiç ses yok.
Evet.
Tabii ki bu elektrikli araçlar sessiz çalışırken sanırım bu lastikler de ona göre yalıtımlı bir lastikle geliyor diye biliyorum. Bu doğru mu?
Doğrudur.
Yani bu Nissan'da da var mı?
Tüm araçlarda olduğu gibi Nissan'da da mevcut. Burada elektrikli araçlarda ülkemiz hali hazırda buradan U dönüşü yapacağız.
Tamam.
Elektrikli araçlarda hali hazırda ülkemiz yeterli bir altyapıya sahip değil.
Evet, henüz değil.
Evet, elektrikli bir araçla buradan şehir dışına uzun bir yolculuk yapmanız gerekecekse eğer şayet, örneğin İstanbul'a gitmeniz gerekiyorsa, normal bir elektrikli araçla gitmiş olduğunuz zaman en az aracınızı 4 kere şarj etmiş olmanız gerekiyor.
Evet.
Birincisi, burada bir şarj istasyonu arayacaksınız. Şarj istasyonu aradınız, buldunuz. İkincisi, şarj ederken en az 1 saatlik hızlı şarjlarda bile 1 saat minimum bekleme süreniz yer alıyor.
Evet.
Bununla beraber ihtimal dahilinde önünüzde 2 kişi de sırada bekliyorsa bir 3 saatlik sadece bir seferlik şarj için beklemiş olmanız gerekiyor.
Yani Qashqai e-Power bu sorunların hepsini çözüyor. Sadece bir kere benzin alarak jeneratöre, yani bataryayı bu sayede besleyebiliyoruz.
Şimdi evet. Teknolojimiz yılın teknoloji ödülüne layık görüldü. Bu teknolojimiz sayesinde elektrikli sürüş keyfini yaşayacaksınız ama değerli olan zamanınız tamamıyla sizlere kalmış oluyor.
Evet. Tabii ki.
Burada diğer elektrikli araç sürüş keyfini yaşayabilmek için bir feragat durumu söz konusu. Bu feragatta hayatımızdaki en önemli olan zaman dilimini bizlerden almış oluyor.
Hı hı. Evet.
Bizler diyoruz ki zamanınız kıymetli. Siz zamanınızı size kalsın. Biz sizlere elektrikli sürüş keyfini yaşatacağız.
Evet.
Hem daha güçlü haliyle hem daha tasarruflu haliyle.
Evet.
Burada aracımız
Şu anda mesela bir ara hızlanma yapabilir miyim?
tabii ki yapabilirsin.
Şöyle dip gaz yaptım. Tabii ki elektrikli olduğundan, herhangi bir kavrama olmadığından dolayı yani tekerlere gücü direkt elektrik motoru verdiğinden çok güçlü bir kalkışla devam edebiliyoruz.
Şanzıman aynı doğru. Kalkışla evet.
Şimdi burada bir enerji akışı ekranı görüyorum.
Doğrudur. Burada sizin şu anda ayağınızı her gazdan çekişiniz ve her frene dokunuşunuz rejenerasyon demiş olduğumuz sistemde bataryayı kendi kendine şarj ediyor olacaktır.
Şarj ediyor.
Burada sizinle denemek istediğim i pedal tuşu var. Sağ şeride geçmenizi rica edeceğim uygunluk dahilinde.
Evet.
Burada gaza basınız.
Bastım.
Ayağınızı gazdan çekiniz. Fren mi yapıyorsunuz?
Hayır, şu an fren yapmıyorum. Şu anda rejeneratif frenleme yapıyor.
Ama araç fren yapıyor mu? Evet, araç fren yapıyormuş aslında.
Evet.
Tekrar gaza basalım. Ayağımızı tekrar yavaştan çekelim.
Benim için frenleme yapıyor. Aynı zamanda da
Evet, burada i pedal tek pedala dönüş modu olarak da kullanım tabirini gerçekleştirebiliriz.
evet.
Burada aracımıza tek pedal olarak kullanım gerçekleştiriyoruz. Tam durmak için freni kullanabilirsiniz. İ pedalı devre dışı bıraktım. Tabii i pedalı her zaman için kullanmanız sizin yararınıza olacaktır. Şu yapmamız gerekecektir.
Peki bunun kademelenmesi var mı? Mesela şu kadar fren yapmasını istiyorum ya da
Yok, hayır, bu tamamen size bağlı bir şey.
anladım. Tabela okuma sistemi de var.
Tabii hız sınırlarının hepsini okuyor. Trafik levhaları, işaretlerini okuyor.
Evet.
Buna göre sizlere uyarı veriyor.
Burada şu sağ tarafta sanırım
Yakıt göstergeniz mevcuttur. Evet.
jeneratördeki yakıt. Sol tarafta da akümüz mü bu?
Akünüz ve evet, akü göstergesi.
Akümüzün
Bununla beraber aracınızın hararet göstergesi.
frene bastığımda da yine burada ekranda gösteriyor.
Tabii ekranda göründüğü gibi rejenerasyon dediğimiz sistem devreye giriyor. Burada sürüş modlarımız mevcut.
Kullanımı çok rahat.
Sürüş modlarında tamamen şu anda ekranda standart yazıyor. Hemen şu anda Eco'ya geçti. Ben şu anda Sport'a vereceğim. Sport'ta olduğu zaman çok daha o hissiyatı alacaksınızdır.
Sport'a alalım. Evet.
Panoramik cam tavan sayesinde arka taraftaki yolcular aracın genişliğini çok çok daha iyi yakalayabiliyor ve o ambiyansı daha iyi yakalayabiliyorlar.
Evet ve çok ferah içi. Çok ferah. 1018 kilometre dediniz değil mi?
Şehir içinde 1018 kilometre yol kat ediyor. Bu teknik veriler.
Evet.
Burada sosyal medya mecralarında bu aracımızın kullanıcıların yapmış olduğu, eklemiş olduğu videolarda da sizler de göreceksiniz ki burada bir depo akaryakıtla teknik verinin de çok çok üstünde çıkan müşteriler de mevcuttur. Bir depo akaryakıt ile şehir içinde 1018 kilometre teknik veriye rağmen 1400 kilometrelik yol kat eden müşteriler de mevcut.
1400 kilometre.
Evet.
Şehirler arası mı bu?
Yok, şehir için. Şimdi şehirler arası oldu mu biraz daha bu mesafe 100-150 kilometre daha düşecektir.
Şehir içi.
Neden diyecek olursanız, çünkü bataryayı kendi kendine şarj etmesinin sebebi ya sizler ayağınızı gazdan çekeceksiniz ya da frene dokunacaksınız.
Evet.
Takdir edersiniz ki bunu şehir içinde biz bunu daha çok gerçekleştiriyoruz. Şehir içi uzun yolculuklarda ekser itibariyle gazda olmuş olduğu için buradaki menzilimiz bir 100-150 kilometre arasında bir değişkenlik gösterecektir.
Kesinlikle evet. Hı hı.
Şu anda bu aracımız bir SUV araç C segmenti olmasına rağmen bir hatchback aracın dönüş çapında dönüşü hissedeceksiniz.
Evet. Evet, dönüş çapı. Güzel. Şurada başlayabiliriz değil mi 0-100'e?
Evet. Tabii ki sol şeridi tam ortada yok. Buradan başlayabilirsiniz.
Şöyle alsak. Dörtlülerimizi de yakalım. Şurada. Hemen ayağım dipte, 3 kişiyiz. Sport moddayız, doğru mu?
Evet.
Çok güzel kafa kaldırıyor. Yani böyle aracın sanki...
Tabiri caizse sizi koltuğa yapıştırıyor.
Evet. Ben buraya 0-100 değerini yazacağım.
Tabii.
Sanırım fabrika değerini aldık gibi geldi bana. Belki birkaç salise oynamıştır belki.
Önümüzdeki araç çapından dolayı biz de biraz çap gittik.
Evet, biraz çap.
Olabilir. Problem yok.
Bir de 3 kişiyiz. Bunun da etkisi var.
Evet. Tabii ki.
Yani ufacık bir ağırlığın bile salise farkı oluyor.
Yolcu sayısı farkı oluyor. Elbette yapılan teknik veriler tamamen şoför için yapılmış olan teknik verilerdir.
Evet.
Aracımızın teknik donanım özelliklerinden de kısaca bahsetmek isterim sizlere aynı zamanda.
Tabii ki.
Aracımızda akıllı çarpışma önleme sistemi var. Önünüze araç veya yaya çıktı mı otomatik olarak frenleme sağlıyor.
Bunlar standart mı Qashqai'de?
Evet, Qashqai güvenlik donanımı standart.
Bu güvenlik donanımları. Evet.
Bununla beraber hiçbir marka modelde olmayan bir güvenlik alanında özelliklerimiz mevcut. Nedir bu diyecek olursanız, ön sezili akıllı çarpışma uyarı sistemimiz mevcuttur.
Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Sizin önünüzdeki aracın da önündeki 3 aracı kadar kontrol sağlıyor.
Evet.
Bu araçların ani frenleme durumunda sizlere uyarı ve ikazda bulunuyor. Yani bu araçta zincirleme kaza ihtimali, yaşama ihtimalinizi tamamen ortadan kaldırıyor.
Çok güzel, evet. Ve şöyle yalıtımını da beğendim. Yani şu an yüzle falan gidiyordum. Şu alt geçitte de yüzlerdeydim. Bu kısımlardan normalde hani C SUV araç kullandım daha önce.
Evet.
100-110 kilometrelerde şu kısımlardan birazcık ses gelmeye başlıyordu.
140'tan sonra tamamıyla ses alıyorsunuz bu aracınızda.
Evet, şu anda bir rahatsız edici içeride herhangi bir ses yok.
Hafif bir rüzgar sesi. Bir sesi yok. Evet.
Tekerlek yuvarlanma sesi elektrikli olmasından dolayı birazcık var. Fakat bu da en aza indirilmiş seviyede gibi geldi bana.
Evet.
Yani bu lastiklerin içerisindeki yalıtım malzemesinden olabilir belki de.
Bir şey yapalım tekrardan.
Ümit Bey, teşekkür ederim size bilgilendirmenizden dolayı ve bize test sürüşü sağlamanızdan dolayı sizlere teşekkür ederim.
Rica ederim. Umarım yararlı olmuştur. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Direkt müşteri otoparkından şu karşıya çekebiliriz.
Bizim aracın arkasına çekebiliriz değil mi? Arkasından içeriye.
Direkt buraya giriş yapalım ama servisini duralım buradan bir geri alalım eğer mümkünse.
Tamam. Yani geri görüş kameramız da var.
Yok yok, tamam.
Şu an bir ses geliyor. O ses ne?
Burada aracımız sıfır sessiz olmuş olduğu için yayaların ileri gelirken aracı görme ihtimalleri mevcut.
Sanal bir ses mi sağlıyor?
Evet. Burada ama dışarıda tamam bu şekilde yeterli olacaktır. Ama bu şekilde sessiz bir aracın geri geri giderken tamamıyla yayalara bir uyarı niteliğindedir bu sesimiz.
Yayaları uyarmak amacıyla elektrikli olduğundan dolayı, çok sessiz çalıştığından dolayı sanal bir sesle uyarıyor.
Evet, böyle bir uyarı sesimiz var. Doğrudur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.